Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere kullanıcı giriş ekranında kullanıcı bu bilgisayarı kullanmak için bir ad ve parola girmelidir kutucuğu yok sorununa çözüm bulmaya çalışacağız. Microsoft 2022'nin Mayıs ayında çıkardığı sürümle kullanıcı hesapları ekranında bazı değişiklikler yaptı. Bilgisayarınızdaki şifreleri yönetmek için kullanıcı hesapları penceresini kullanıyorsanız tuhaf şekilde kullanıcılar sekmesinde yer alan kullanıcı bu bilgisayarı kullanmak için bir ad ve parola girmelidir kutucuğunun olmadığını fark etmişsinizdir. Halbuki önceki sürümlerde çalıştır penceresine netplwiz komutu verilip Enter'a basıldığında açılan kullanıcı hesapları penceresinde bu özellik bulunuyordu. Böylece kullanıcı eğer bilgisayarına şifresiz giriş yapmak istiyorsa bu tiki kaldırıp ardından uygula ve tamam butonlarını kullandığında karşısına mevcut şifresini soran bir ekran gelecek ve buraya şifresini girdikten sonra artık Windows açılırken kendisine şifre sormayacaktır. Microsoft'un bu kutucuğu hangi akla hizmet kaldırdığı bilinmemektedir. Gel gelelim bilgisayarını zaman zaman şifresiz kullanmak isteyen arkadaşlar eğer bu seçeneği geri getirmek istiyorlarsa şu adımları izlesinler. Klavyemizdeki Windows ve R tuşlarına basıyoruz arkadaşlar. Bakınız size dediğim komut, tamam butonuna tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi burada ilgili seçenek bulunmamaktadır. Bu seçeneği görünür yapmak için bakın arkadaşlar şu şekilde bir başlık açmışız. Netplwiz ekranında ad ve parola kutucuğu yok demişiz. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Şuradaki anahtara gideceğiz. Bakınız arkadaşlar. Sağ tıklayalım. Reg jump diyelim. Çıkan uyarıya evet diyelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki anahtar bakınız değeri 2 olduğu için bize bu seçeneği göstermiyor. Eğer biz bunu 0 yaparsak bize ilgili seçeneği gösterecektir. Gel gelelim registry ile uğraşmak riskli olduğundan sizler için bir VBS script'i kodladık. Eğer bu işlemi bir tıkla yapmak istiyorsanız bakınız ilgili URL'de resmin hemen altında burada linki var. Buraya tıklayın arkadaşlar. Kullanıcı hesapları diye bir tane dosya hemen alalım masa üstümüze. Bunu kapatalım. Yapıştıralım. Buraya çıkar diyelim. Şifremiz sordum. Evet arkadaşlar. Bakınız karşımıza iki tane VBE dosyası geldi. Bir tanesinde şifre var VBE, diğerinde şifre yok VBE. Şimdi bizde zaten şifre kısmı yoktu. Şifre var VBE'ye çift tıklayalım. Çıkan uyarıya evet diyelim.
Bize Windows'a şifresiz giriş seçeneği ilave edildi dedi. Tamam butonuna tıklayalım ve görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bakınız, kullanıcı bu bilgisayarı kullanmak için bir ad ve parola girmelidir kutucuğu karşımıza geldi. Dilerseniz bu kutucuktaki tiki kaldırıp şifresiz giriş yapabilirsiniz. Bir müddet sonra diyelim ki tekrar eski haline döndürmek istediniz. Bu sefer şifre yok VBE kısmına çift tıklıyorsunuz. Windows'a şifresiz giriş seçeneği kaldırıldı dedi. Tamam dediğinizde bakınız mevcut varsayılan haline geri döndü. Peki bu şifresiz kullanmak neden riskli, onu da açıklayayım. Diyelim ki tarayıcınızın kayıtlı kullanıcı adı ve şifreleri var. Eğer bunu dışa içe aktaracaksanız, yani bulut hizmetini kullanmayacaksanız, içe aktarma sırasında sizden kullanıcı şifrenizi isteyecektir. Bu şifre yoksa sorun çıkabiliyor. Ayrıca internette gezinirken bulaşan bazı zararlılar tarayıcınızın hafızasında yer alan kullanıcı adı ve şifrelerinizi sizin bilginiz dışında çalarak art niyetli kişinin hesaplarına yollayabilmektedir. İşte kullanıcı adı ve şifresi olduğunda zararlı yazılımlar bunu yapamıyorlar. O açıdan varsayılan şekliyle kullanmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.